Hayatın Kullanma Kılavuzu. Kızlarıma söyledim, siz anlayın. Merhaba, ben Fırat Çalışkan. Kızlarıma Söyledim, Siz Anlayın serisinin on üçüncü mektubuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım bu bölümü de kahvenizi yudumlarken ya da yürüyüş veya spor yaparken dinliyorsunuzdur. Mektuplara da artan ilginiz beni çok mutlu ediyor. YouTube kanalımız beş bin kişiye ulaştı. Müthiş bir rakam. Beğendiğiniz, yorum yaptığınız ve sosyal medyanızda paylaştığınız için videolar daha fazla izleniyor. Yani daha fazla izlenmesini istiyorsanız beğenmeye, yorum yapmaya ve sosyal medyanızda paylaşmaya devam etmeniz lazım. Üye olmanız ve bildirimleri açmanızda, yani o zil ikonuna basmanızda yeni yayınlardan haberdar olmanıza, daha mutlu ve başarılı bir nesil yaratmak için verilen bu çabaya desteğiniz için tekrar çok çok teşekkür ederim. Her hafta olduğu gibi bu hafta da mektuba geçmeden önce bu haftamın, haftanın gündemindeki ve bizim konuştuğumuz konularla da alakalı en önemli haberlerden birine değinmek istiyorum. Burada sizinle beraber bu haberi değerlendirmek istiyorum. Çünkü zamanın ruhunu anlamadan bireysel kararlarımızı ve kendi yolculuğumuzu da tam olarak yönetemeyiz diye düşünüyorum. Bu haftanın belki de en dikkat çekici gelişmelerinden biri yirmi yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihlerinde California Mountain View'da Shoreline Amphitheater'da gerçekleştirilen Google I O iki bin yirmi beş etkinliği oldu. Bu lansmanı şu ana kadar YouTube üzerinden sekiz milyondan fazla kişi izlemiş. Etkinlik anında ise altı binden fazla katılımcı oradaydı. Bu sayı bile aslında yapay zekanın artık teknik değil, kültürel bir fenomen haline geldiğini de bence gösteriyor. Teknoloji dünyasında öyle sunumlar vardır ki yalnızca yazılımcıları değil, hepimizi ilgilendirir. İşte bence bu da onlardan biriydi. Google bu etkinlikte yalnızca yapay zekada değil, teknolojinin neredeyse her alanında büyük bir atılım yaptı. Project Astra diye adlandırdıkları projeyle e, bile birlikte artık sadece yazılı değil, görsel ve işitsel veriyi de gerçek zamanlı işleyebilen bir yapay zeka sisteminden bahsediyoruz. Yani karşınızda artık sadece metin yazan bir algoritma değil, yüzünüzdeki ifadeyi yorumlayan, ses tonunuzdaki tedirginliği hissedebilen, hatta size uygun tepkiyi verebilen bir makine var. Üstelik bu sistem video içerik üretebiliyor, konuşmaları simüle edebiliyor ve bunu gerçek zamanlı olarak yapabiliyor.
Google son iki yıldır ChatGPT, Claude, Gemini gibi modellerin gerisinde kaldığı yönünde eleştiriliyordu. Ancak bu lansmanla birlikte sadece arayı kapatmadı bence. Search entegrasyonu sayesinde büyük bir stratejik avantaj da sağladı. Yani Search Google'a özel ve dünyada yüzde doksan dokuz pazar payına sahip olduğu bir şey ki bu şu anda yüzde doksan sekiz buçuğa geriledi diye hani bir gerileme olduğundan bahsediliyor. Arama motoru zaten milyarlar, milyarlarca insanın günlük alışkanlığının bir parçası ve Google bu altyapının içine yapay zekayı entegre ederek tam anlamıyla oyunu kuralına göre değil, oyunu yeniden yazarak oynamaya karar verdi. Ayrıca lansmanda tanıtılan bir diğer önemli unsur da yapay zeka destekli gözlükler oldu. Meta'nın önde gittiği bu A I-powered wearables, yani yapay zeka destekli giyilebilir teknolojiler alanına şimdi Google'da Project Astra ile gözlük temelli bir alternatif getiriyor. Bu alan özellikle bilgiyi, bilgiye eller serbest olarak erişmeyi, görsel tanıma ve gerçeklik zamanlı bilgi aktarımı gibi konularda bir devrim yaratabilir. Aynı benzer örnekleri biliyorsunuz Meta'da gördük. Aynı zamanda hani Apple'da buna benzer yine bir ürün tanıttı. Tabii pahalı bir ürün. Ancak bu konuda bayağı bir şey oluyor şu anda. Teknoloji ekosisteminde diyelim. Android ve Samsung işbirliğiyle yapılan duyurular da dikkat çekiciydi. Unutmayalım, Android hala dünyanın en çok kullanılan mobil işletim sistemi. Google bu gücünü yapay zekayı doğrudan cihazlara entegre ederek avantaja çeviriyor. Ben de bu arada Android kullanıyorum ve bugün bana bir güncelleme geldi. Daha henüz bakamadım detaylarına ama muhtemelen bu bahsedilen şeyler şu anda benim telefonumda da var. Yani masa başı bir zeka değil artık. Bu cebimizdeki zeka dönemine giriyoruz. İlk bakışta heyecan verici, değil mi? Ama işin <clears throat> derinliği de biraz da ürkütücü. Çünkü bu tarz teknolojiler insan davranışlarını taklit etmekle kalmıyor, onları yönlendirme gücüne de sahip olmaya başlıyor. Deepfake videolar, ses kopyalamaları, yapay duygusal manipülasyonlar derken gerçek ile kurgu arasındaki çizgi her geçen gün daha da silikleşiyor ve bulanıklaşıyor. Biliyoruz ki insan zihni özellikle tehdit algısı konusu söz konusu olduğunda evrimsel olarak çok hassas. Hızlı karar vermeye programlıyız hayatta kalabilmek için. Bu tarih öncesi dönemlerde bizi hayatta tuttu ama bugün bu özellik bizi yanlış bilgiye daha açık hale getiriyor. İşte tam da bu yüzden bu teknolojiler toplumsal kutuplaşmayı, tri- tribalism denen, yani ne deniyor ona?
Yani kendi kabilecilik, kabilecilik diyelim evet Türkçe'de e, olgusunu biz ve onlar ayrımını tetiklemek için çok güçlü araçlar haline gelebiliyor. Otoriter rejimler bu teknolojilerle yalan haberler üretebilir ve halkı korkuyla yönetebilir. Rakiplerini de itibarsızlaştırabilir haliyle. Şu soruyla başlamak gerek. Kararlarımızı gerçekten biz mi veriyoruz? Yoksa algoritmalar bize sadece belirli içerikleri göstererek biz fark etmeden seçimlen, seçimlerimizi yönlendirebiliyor mu? Tam da bu yüzden bu haftaki mektubum bu teknolojik gelişmenin bireysel düzeydeki yansımasına da odaklanıyor biraz. Yani dış etkenleri nasıl tanıyoruz? Onları nasıl bilinçli tercihlere dönüştürebiliyoruz? Başarı ve mutluluğu artıran bir hayat stratejisini nasıl oluştururuz? Bütün bunların farkında olarak ve vizyonumuz, misyonumuz, oyun alanımızı nasıl belirlediğimiz, aksiyon planımızı nasıl yaptığımız, verimliliğimizi ve e, nasıl arttırdığımız ve bütün bunları nasıl ölçümlediğimiz konuları da yine bu haliyle, bu dış etkenden fazlasıyla etkileniyor. Tüm bunları kendi lehimize nasıl kullanabiliriz? Bugün bunları biraz konuşacağız. Bu çağda sadece bilgili olmak yetmiyor. Bilinçli olmak, farkında olmak, yönlendirildiğimiz anları yakalayabilmek şart. Eğer bu mektuplar sende bir kıvılcım yaratıyorsa, sesime ses katmak istersen beğen, paylaş, yorum yap. Yeni bölümlerden haberdar olmak için de abone olmayı ve bildirim çanına da tıklamayı unutma. Bunu hatırlattıktan sonra hazırsanız bu haftanın mektubuna geçiyoruz. Kızlarıma söyledim, siz anlayın. Mektup on üç. Dış etkenleri seçimlere dönüştürme, başarı ve mutluluk stratejisi. Sevgili kızlarım merhaba. Nasılsınız? E görüşmeyeli. Buradaki E, E görüşmeyeli nasılsınızın E'si değil. Elektronik olarak görüşmeyeli nasılsınızın E'si. Yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Cool babalar böyle konuşuyorlarmış. Ben de kendime o cool babaları örnek alıyorum. Arkadaşlarınızın benim sosyal medya hesaplarımı takibe almaya başlaması sadece pırıltılı hayatımdan da kaynaklanmıyor diye düşünüyorum. Bir önceki ve ondan önceki dört mektupta hayatta başarı ve mutluluğu etkileyen dış etkenleri konuşmuştuk. Bunlar sizin dışınızda olsa da e, aslında biraz efor ve çaba ile seçebileceğiniz ya da yön verebileceğiniz etkenlerdi. Ve sonuçta hayatınızın hacmini ve doluluğunu arttırma çabanızda harcayacağınız enerji ve zamanı etkiliyordu hepsi de. İyi seçimler zaman ve enerji ihtiyacını düşürüyor, işimizi kolaylaştırıyordu. Özellikle eş seçimi konusunda yazdıklarımın tekrar tekrar okunmasını tavsiye ediyorum. Gerisinde benim subliminal mesajlarım daha etkili olacaktır ama bu kısımdaki eksikliğimin Beni eksikliğim beni biraz tedirgin ediyor kızlar. İş hayatında strateji yapmak da aynen bunun gibi bir süreç aslında. Strateji aslında nasıl minimum efor, kaynak ve zamanla en fazla sonuç üretebileceğimizi sorguluyor. Bunun için yapılıyor. Eğer ortada bir rekabet varsa nasıl senin güçlü ve farklı yanlarını öne çıkararak oyundaki kazanma ihtimalini arttırdığınla ilgileniyor ya da senin oynama, oynama, oynamak isteyeceğin, senin daha iyi oynayacağın oyuna rakiplerini getirip onları oraya getirdiğin zaman da senin kazanacağın bir oyun yaratmayla ya da tamamen sadece senin kurallarını bildiğin ve senin kazanacağın bir oyun yaratmayla da alakalı olabilir tabii. Neyse, bu işle alakalı kısımlardan biraz daha stratejinin şimdi kişisel gelişim, yani bizim hayatımıza bu öğrendiklerimizi stratejik olarak nasıl uygulayacağımız kısmına geri dönelim. Strateji bana hep fizik kanunlarını hatırlatmıştır. Niye bilmiyorum. Yani biliyorum da e, belki herkese bu benzetme çok şey gelmeyebilir. O yüzden de iş hayatında en tutkuyla sevdiğim konuların başında gelir. Niye? Ben çünkü fiziği, matematiği çok severim. Stratejik seçimler birim alanı daraltarak aslında aynı kuvvet ile daha fazla basınç yaratmak gibidir mesela benzetmesi. Ya da seçimlerimizi ve aksiyonlarımızı aynı vizyon doğrultusunda yapmak, aynı yöne bakan vektörler gibi toplanarak vektörün toplam kuvvetini arttırabilir. Başka bir fizik benzetmesi. I love physics yazan bir tişört alasım var. <laughs> Hayatta başarı ve mutluluk da rastlantıların değil, bilinçli seçimlerin ve stratejik adımların sonucudur kızlar. Örneğin hayatındaki büyük kararları belirli bir vizyon ve aksiyon planı çerçevesinde almak, riskleri değerlendirmek ve fırsatları analiz etmek başarıya giden yolda çok kritik adımlardandır. Bu bir iş kurmak için finansal bir plan yapmak, eğitimine stratejik yön vermek veya sağlığını uzun vadeli düşünerek bununla uyumlu alışkanlıklar edinmek gibi adımlarla somutlaştırılabilir aslında kafamızda. İnsan bazen dış etkenlerin kurbanı gibi de hissedebilir kendini. Ancak bu aslında bir kaçıştır, bir illüzyondur. Gerçekte onları nasıl yöneteceğimiz tamamen bizim elimizdedir. Belki gereken zaman, efor ve enerji artıp azalabilir İçinde olduğumuz duruma göre, ama önemli olan değişebileceğinin mümkün olduğuna inanmak ve gerekeni yapmaktır her gün tekrar tekrar sabırla. Şimdi müsaadenizle iş insanı şapkamı baba şapkamın üstüne takarak sinerjik, sinerjik bazı analojiler, bazı benzetmeler e, yapma niyetindeyim.
Aynı cümle içinde sinerjik, analoji ile şapka kelimelerini kullanarak Türkçemize kattığım yeni derinliğe kaç puan verdiğinizi açıkçası merak ediyorum. Şimdi başlayalım. Vizyon ve misyon. Yani yaşamın yönünü ve motivasyonunu belirlemek. Kısaca gelecek ile alakalı kafanda bir resmin olması. Bunun için bir vision board, bir vizyon panosu oluşturabilirsiniz mesela. Hayalini kurduğunuz yaşamı temsil eder görseller, kelimeler ve alıntılar toplayarak bir pano oluşturursunuz. Bunu fiziksel olarak bir tahta ya da manto, mantar bir pano üzerine de yapabilirsiniz veya dijital bir platformda hazırlayabilirsiniz. Kendinize hedeflerinizi hatırlatacak ve sizi motive edecek unsurlar ekleyerek üzerine vizyonunu her gün gözünün önünde tutabilecek bir, e, bir enstrüman, bir araç yaratırsınız bu sayede. Ben dijital olarak yapıyorum kendi adıma bunu. İçeriği anlatmayacağım tabii ki. Belki ileride anlatırım. Hani bunu halka açık bir ortamda belki <laughs> anlatmıyorum ama hani size anlatma e, iltimasını geçebilirim. Bu pano hayalini kurduğunuz hayatı somut, somutlaştıran bir rehber olacak. Bir kesin bilgi vereyim ve bunu yayalım bence arkadaşlar. Bu vizyon yetenekleriniz ve dünyanın o andaki talepleri e, ile alakalı olursa sizin ve dünya için daha hayırlı olacaktır. Melis'ciğim, daha önce de modellik, TikTok fenomenliği vesaire gibi konularda söylediklerimi lütfen hatırlayalım. Bunu da e, araya sıkıştırayım. Nereye gitmek istediğini bilmeden doğru yolu bulamazsın. Tek bir doğru yol da yok zaten herkes için. Sizin için olanı siz bulacaksınız. Ve bu sizin vizyonunuz olacak ve bunu mümkünse görebileceğiniz bir yerde somutlaştıracaksınız. Bir vizyon panosu ya da dijital bir ortamda ki devamlı size bu kendini hatırlatsın. Misyon, misyon nedir? Misyon da hayatın anlamıdır sizin için. Yani her sabah yataktan kalktığınızda sizi harekete geçiren şey nedir? Yani hayatında neyle ya da kim olarak anılmak istiyorsun? Hangi değerler senin için vazgeçilmez? Bu sorulara vereceğiniz cevaplar sizi motive eden gerçek kaynağı ortaya çıkartır. Bu bilinçle yapılan bir vizyon belirleme çalışması çok ama çok daha anlamlı olur. Hayatın yalnızca maddi kazançlardan ibaret olmadığını, anlam yaratarak geliştiğini unutmayın tabii bu arada. Yani daha önce de konuşmuştuk bunu. Bu anlattığım şey de bir kez daha aslında bunun altını çiziyor. Kendinize şu soruları sorun mesela bir işe başlarken. Neye en çok yeteneğim var? Yani muhtemelen zaten arkadaşlarınız size bunu söylüyordur. Neyi yaparken kendimi kaybediyor ve zamanı, mekanı unutuyorum. Bu ikisini içeren ve önümüzdeki otuz yılda talebi çok olacak ya da artacağını düşündüğünüz ve yeni teknolojilerden en az etkilenecek ya da onlarla kıymeti daha da artacak bir meslek ve onun için gereken eğitim ne olabilir? İşte bunlar sizin için bence doğru e, Misyon soruları. Bu üç soru, daha doğrusu hani misyon ve vizyon karışımı sorular. Bu üç soru size vizyon board'unuzda neler olması gerektiği konusunda en büyük fikri verecektir. Büyük bir politik lider, sanatçı, bilim ya da iş insanı ya da bir yazar mı olmak istiyorsunuz? Kim olmak istediğinizi netleştirmek, hayat ile alakalı seçimlerinizi yönlendirmenize yardımcı olur. Düşünsenize bir, yetenekleriniz ile uyumlu ve dünyada talebi büyük veya artan bir konuda uzmanlaşıyor ve her gün yapmaktan büyük keyif aldığınız bir işi değerleriniz ve uyumlu bir iş yerinde yapıyorsunuz. Ya bu hayatı on ikiden vurmak diye bir tanım olsa muhtemelen <laughs> pardon, muhtemelen bu olur. Oyun alanımızı belirleme. Yani peki bunları biz nerede yapacağız? Yani biz hani yataktan niye kalkıyoruz, bizi ne motive ediyor anladık. Ondan sonra ee, şeyi de anladık. Söyle adını. Ee, nereye gitmek istediğimizi, hangi yönde gitmeyimiz istediğimizi de anladık. Nasıl bir oyun alanı belirleyeceğiz kendimize? Yani hayatımızı şekillendiren seçimler ee, neler olacak bu oyun alanı dahilinde? Yani bu soruların her biri hayatın yönünü belirleyen stratejik kararlar. Oyun alanını seçmek, kendi yolunu çizmek demek. Hayatın hangi alanlarında gelişmek istediğinize karar vermelisiniz. Yani o alanlar neler? Zira herkes ve her yer için her şey olamazsınız. Yani ne okuyacağınız, hangi alanlarda bilgi edinmek istiyorsunuz, kendinizi hangi konularda geliştirmek istiyorsunuz? Hangi mesleği ve iş yerini seçeceksiniz? Kendi işinizi mi kuracaksınız yoksa belirli bir sektörde mi gelişmek istiyorsunuz? Nerede yaşayacaksınız? Büyük bir şehir mi, doğayla iç içe bir yer mi? Senin yaşam tarzına daha mı uygun? Kiminle bir hayat kuracaksınız? Seni destekleyen ve büyüten bir eşin mi? Yoksa sürekli yıpratan ve <laughs> sınırlayan bir eşin mi olacak? Bunların hepsi aslında bu bahsettiğimiz, daha önce bahsettiğim seçimler hepsi aslında bir oyun alanı. Ve bu oyun alanında da biraz sonra da hangi aksiyonları alacağımızı da konuşacağız bu stratejik plan çerçevesinde. Etrafınızda kimler olsun istiyorsunuz? Mesela bu da arkadaş seçimi, hatırlayın. Sosyal çevreni karakterlerin, karakterine ve hedeflerine uygun insanlarla nasıl oluşturabilirsin? Herkes ve her yer için her şey olmaya çalışan birisi her şekilde hiç kimse olmaya mahkumdur. Ya bu lütfen bu sözü de bir yerlere yazalım. Ya bundan iki yüz yıl sonra benim söylediğim bu lütfen hatırlansın istiyorum. Araya böyle sözler de koyuyorum ki yani iki bin yıl sonra Buzul Çağı'nın son filozofları arasında ismim, ismim geçebilsin, değil mi? Alın size vizyon.
Aksiyon planı. Yani günlük hayatta stratejik hareket etmek, başarılı ve mutlu bir hayat içinde daha önce de konuştuğumuz şu alanlarda bilinçli bir aksiyon planı gerektirir. Sağlıklı olma alanı da bir aksiyon planı. Ne, ne yapacaksın? Beslenme alışkanlıklarını düzenle. Spor yap, bedenini dinle, sağlıklı bir zihin ve beden olmadan başarı kalıcı olmaz. Tabii burada hani ben yine jenerik konular söylüyorum. Aksiyon planı daha spesifik şeyler içermeli. Yani atıyorum şunları yeme, şunu ye, şu sıklıkta ye gibi. Ya da spor yap değil de şu sporu işte haftada şu kadar kes, şu kadar zaman yap gibi olması lazım. Ya da hayat boyu kişisel gelişimle alakalı aksiyon planında işte devamlı kitap okumayla yeni şeyler öğrenme ve kendinizi sürekli yenileme. Mesela buraya bir plan yapacaksanız şu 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 kitapları okuyun, daha anlamlı olur. Bilgi her zaman en büyük gücünüz olacaktır. Ya bu çağda. Kendinize yatırım yapın. Devamlı becerilerinizi daha derin keşfedin ve geliştirin. Farklılaşmanızı sağlayacak yetkinlikler kazanın eğer yoksa. Ama spesifik olarak bunun da adını koyun. Beni farklılaştıracak şu yetkinliği şu zamanda öğreneceğim, yapacağım, okuyacağım, şu kursa gideceğim, bu eğitimi alacağım vesaire. Varlık yaratma yine bir aksiyon alanı ama bununla alakalı işte bir finansal okuryazarlık edinmek lazım. Bütçenizi yönetebilmeniz, yatırım yapmayı öğrenmeniz lazım. Uzun vadede finansal güvence sağlamanın yollarını keşfetmeniz gerekiyor. İşte bunun için de yine spesifik aksiyon planınızda şöyle bir kitap okuyacağım. Bütçemi, işte benim maksimum harcama bütçem aylık şu olacak, yaptım vesaire gibi daha spesifik olması gerekiyor. Doğru ilişkiler, profesyonel bir network yine bir aksiyon planında olması gereken bir şey. Doğru insanlarla çevrili olmak, destekleyici ve ilham verici insanlarla kurulan. Burada da bence yani, yani bu çok tabii robotik gelebilir bazılarına ama bence çok normal. Mesela ben şununla arkadaş olmak istiyorum ve onunla zaman geçirmek istiyorum. Çok net bir aksiyon elementi. Yani çünkü baktınız ki hani gerçekten o insan sizi kendinizin daha iyi bir versiyonu yapma konusunda e, size siz katkı sağlayacak. Bunun adı çok net bir aksiyon olarak konabilir. Doğru kapasite yönetimine geçelim şimdi. Bu tabii herkesin bir kapasitesi var. Yani bu zaten ne demiştik işte? Bu zaman ve enerji. Yani sonuçta bu dış etkenleri biz niye yönetmek istiyorduk? Zaman ve enerjimizi yönetmek için. Aslında bir kapasite yönetimi. Çünkü belli bir zamanımız ve belli bir enerjimiz var. Zamanınızı ve enerjinizi bilinçli kullanmalısınız. Yani bu, bu net. Örneğin bir günü planlarken sabahları en enerjik olduğunuz saatler ise en zor veya en yaratıcı işlerinize e, sabahları ayırabilirsiniz mesela. Ben kendi hayatımda bu yöntemi uygulayarak sabahları okuma, yazma ve öğrenme işlerini yapıyorum. Öğleden sonraları daha rutin işlere, akşamları ise dinlenme ve düşünmeye zamanımı ayırarak günümü daha verimli hale getiriyorum.
Olan kapasitemden daha fazla yararlanıyorum. Siz de zamanınızı bu şekilde kategorize ederek en iyi sonuçları elde edebilirsiniz mesela. Verimlilik ve etkinlik. Daha az çabayla daha büyük sonuçlar elde etmek. Yani bunun için de mesela günlük, haftalık, aylık planlar yapabilirsiniz. Değil mi? Şimdi stratejiyi yaptın. Yani ben, benim şöyle bir misyonum var. Ben hayatta böyle anılmak istiyorum. Vizyonum da ben şu gün, şu, şu zamanda şöyle tan- anılmak ve böyle olmak istiyorum. Bunun için oyun alanlarım işte iş, okul, eş seçimi, arkadaş çevresi, spesifik aksiyonlarım bu, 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 bunlar, bunlar, bunlar. Şimdi işte ee, ama tüm bunları yapmak için bunların bir plan dahilinde olması lazım. Yani bir plan olması lazım. Bir aksiyon planı olması lazım. Günlük, haftalık, aylık planlar yapabilip bunlarla hedeflerinizi bu dönemlere bölüp takip etmeniz lazım. Önceliklerinizi belirleyerek en önemli işleri önce yaparak dikkat dağıtıcı unsurları azaltarak da mesela bunun verimliliğini arttırabilirsiniz. Tekrarlayan işleri sistemleştirerek daha az eforla daha fazla iş başarmanın yollarını bulun. Yani mesela yapay zekayı ben bu alanda her gün kullanıyorum. Bana şu anda bir sürü işimi benim yapay zeka yapıyor. Hatta bana bir sürü şey yapay zeka hatırlatıyor. Hayatın tabii, tabii bütün bunları yapınca tabii bunların ölçümlendiği o aksiyon planında K P I'ler olması lazım. Yani Key Performance Indicators. Yani benim koyduğum o K P I'lerin ben neresindeyimi ölçmeniz gerekiyor. Bu başarı ve mutluluk ölçümü bütün bu süreçleri sürdürülebilir hale getirmek için başarı ve mutluluğu ölç- ölçmenizi sağlıyor. Yani çünkü ölçmediğin bir şeyi e, yapamazsın, değil mi? Yani you don't get what you don't measure ya da you get what you measure diyor e, şeyler, Amerikalılar ya da İngilizler. Ama İngilizce söylendiği kesin. E, bunun için tabii biz, bizim bu süreçte, bu, bu süreçleri sürdürülebilir hale getirmek için e, bunu yapmamız gerekiyor. Bir formülümüzü hatırlayalım. Bizim formülümüz neydi? Başarı ve mutluluk hayatta. Başarılı veya da mutlu hayat diyelim ya da ona her neyse. Uzunluk çarpı kalite çarpı anlam çarpı zaman algısı bölü beklentilerdi, değil mi? Yani bizim formül de buydu. Bunun için öncelikle kendi mutluluk ve başarı tanımımızı ve parametrelerin ağırlıklarını belirleyebilirsiniz mesela. Sonra her hafta kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Bu hafta hedeflerime ne kadar yaklaştım? Beni gerçekten mutlu eden şeyler nelerdi? Zamanımı en verimli şekilde kullanabildim mi? Günlük ve haftalık olarak bu soruların cevaplarını kaydedip ilerlemenizi görmeniz mümkün olur. Yani aynı zamanda belirlediğiniz hedeflere ulaşmak için belirli ölçütler koyabilirsiniz. Örneğin haftada en az üç gün spor yapmak.
Mesela işte bu demin bahsettiğim ya spesifik şu sporu yapmak istiyorum. Bunun K P I'yi üç gün yapmak. üç gün yaptım mı yapmadım mı? Ölçü çok bariz ortada. Ya da her ay en az iki tane kitap okumak veya belirli bir süre sosyal bağlantılarımı geliştirmeye ayırmak istiyorum zamanımı gibi. Yaptım mı yapmadım mı? Dönemin sonunda bakıyorsun. Bu şekilde başarı ve mutluluğun somut verilerle takip edilebilir hale gelir. Hayatının K P I'lerini yani temel performans göstergelerini belirleyerek gelişimini takip edebilirsiniz. Gelişiminizi takip edebilirsiniz. Sevgili kızlarım, hayat koca bir maraton. Bazen hızlanmanız, bazen yavaşlamanız, bazen de nefesinizi ayarlayarak istikrarlı bir tempoda ilerlemeniz gerekecek. Önemli olan her adımınızı bilinçli atmak ve bitiş çizgisini değil, yolculuğun kendisini de anlamlı kılmak. Ya bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Hamlelerinizi doğru yaparsanız yol üzerinde her at etabı kazanarak ilerlersiniz. Ama her şeyden önemlisi bu oyunu nasıl oynadığınız. Stratejinizi oluşturun, hedeflerinizi belirleyin, bilinçli seçimler yapın ve adım adım ilerleyin. Attığınız her adımdan da keyif alın. Unutmayın, mutluluk ve başarı bir varış noktası değil, bir yolculuk. Sürekli olarak kendini yenilemeniz, adapte olmanız ve gelişmeniz gereken bir yolculuk. Başarı ve mutluluk onları hak edenlerin ellerine geçiyor ve sizlerin bu yolculukta en iyisini hak ettiğinizi ben biliyorum. Sevgiyle sizi kocaman öpüyorum. Babanız Fırat Çalışkan, on iki Şubat iki bin yirmi beş Cenevre.